Nihayet doğru tuşunda yaptık. Makinamızın yağmurdan çamurdan da kurtuldu. Yağmurdan, çamurdan da kurtuldu makine. Hayırlı uğurlu olsun Üzeyir Demir kardeşimize. Sayın üretici kardeşim. Oldu mu? Çatının da oldu. Yağmur, çamur, kar, buz da görmeyecek. Çok güzel oldu. Hayırlı olsun Üzeyir'im. Sağ ol. Ne yapıyorsun? 2 günden beri sağım güzel mi Üzeyir'im? Çok harika. Hayırlı olsun Üzeyir'im. Bol bereketli olsun. Amin. Sen kazan kazan devam et. Bize nasip et. Amin. Canım benim. Amin. Çalışmaya devam. Üretici biziz. Sen ve biz olduktu sorun yok. Devam. Allah'a emanet ol. devam. Hayırlı olsun. Sağ ol. Aldın. Ha indir. Hop tamam. 10 numara, 5 yıldız. Şu anda yıkama gerçekleşiyor. 11 sağım. Kilit arkası. Sağım sistemi. Şu anda yıkama gerçekleşiyor. Görüldüğü gibi. Şu anda yıkama gerçekleşiyor. Suyumuz oradan gidiyor. Oraya.